Hepinize selamlar umutt003 kesit takipçileri. Bugün Mendebur Lemur'un Uzi'ye yaptığı bilgisayarı izleyeceğiz. Bakalım nasıl bilgisayar olmuş. Merak ediyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda bilgisayar güzel olmuş mu olmamış mı onu da belirtirseniz çok sevinirim. İyi seyirler. Beyin meyve suyu bugün.
Yeni bir videodan selamlar. Bugün Uzi'nin yeni bilgisayarını topluyoruz. Hoş geldin.
Aynı şeyi söyledi bu arada benle.
<laughs>
Harbi nasıl bir araya geliyorlar bunlar ya?
Bu videoyu aslında biz birkaç aydır planlıyoruz. Çünkü Utku ben illa her şeyi beyaz istiyorum diye bir inada mı girdi denir.
Her şeyi beyaz istiyorum.
Influence edildim TikTok tarafından.
Ya bana sürekli böyle video atıyor.
<laughs>
Beyaz ve RGB.
Evet. Bayılıyorum ya o görüntüye, o temizliğe. Vallahi.
Ve bugün toplayacağımız parçaların
Onda da şey ıslah aile çocuğu gibi böyle ısıtırıyor. Bayılıyorum ya böyle beyaz temiz falan güzel yani böyle tatlı tatlı.
hepsi maksimum beyaz ve maksimum RGB olacak şekilde seçildi.
Ben beyaz kısmında bir şeyler beğenmiştim. RGB olayı da zaten Türkiye'de sende sorulduğu için.
Ya <laughs> bol bol ekranımız, bol bol RGB'miz, bol bol beyazımız olacak. Ve bu videoda ben bu bilgisayarı sen topla istiyorum.
Acayip iyi gözüküyor bu arada.
Tamam. İnşallah. <laughs> İnşallah son bilgisayarın son
<laughs>
Parçalar çok güzel.
günü olmaz bugün yani.
Ya bir şeyleri kırarsan burada Harun'un bilgisayardan bir şey çalarız, Fatih'in bilgisayardan bir şey çalarız, benim bilgisayardan belki. Ayarlarız ama bir şekilde.
Seve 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 hiç.
Arkadaki detayı gördün mü? Arkadaki detayı gördün mü? Mortal Kombat.
Seve seve çalarız. Tabii. Seve seve yapmam yani.
Şimdi bu parçalarımızdan başlayayım.
Sub-Zero ve Scorpion var.
Evet, sen tanıt onu. Ben çok bilgi sahibi değilim zaten bu konularda.
Evet, mesela öncelikle ekran kartımız.
Bu.
<laughs> Yiyecek mi diye mi dedim.
<laughs> O kadar da değil ya.
<laughs> Yiyecek mi diye mi denedim.
Biraz bilgi sahibiyim yani.
Bu arada anlıyor bayağı yani şey. İlk konuşmaya başladığımızda ben bilgisayardan hani direkt böyle hazır alıp takılıyorsun sanmıştım.
Ya biraz anlıyorum ya. Ufak ufak tefek anlıyorum yani.
Sonra böyle yazılımsal bir şeyler soruyor mesela formatı anlatacağım.
Ufak tefek anlıyorum.
Ben böyle hani bilmiyormuş gibi anlatıyorum. USB
Onda X870 varsa bende de X870 var Süleyman.
ile falan değil mi ya?
Öyle değil.
Şey böyle. Ben bilgisayarın içinden sıfırla demiştim.
Asıl alttaki.
O USB ile
Buradaki neredeyse çoğu şey bende var, bir bu yok.
falan yaptı yani.
BIOS'un içinden direkt.
Şimdi en önemli parçamız
En sevdiğim şarkı o. Ardacığım.
ve en çok beklediğimiz parça RTX 5090, bir de beyazı. Bu benim,
Beyazı.
Şov bir olay oldu yani direkt.
evet.
Oo.
Bu Asus ROG'nin Astral modeli zaten gerçekten şov bir kart. Beyazı daha da hani böyle daha da nadir bulunan bir şey.
İnanılmaz iyi bu arada.
Bulunmayan bir şey daha. Biz zaten en çok bunu bekledik herhalde.
Evet, bu en son bu geldi. Hatta eksik bir de monitörümüz var. Bu hafta onu da yetiştirip bu videoya sokacağız umarım.
Oo.
Çünkü beyaz olacak o da. <laughs> Bu arada bu beyaz parçaları temin etmek için hem Asus hem de İnce Hesap oldukça fazla uğraştı.
Oğlum beyaz parça zaten çok zor bulunuyor.
İkisine de buradan çok teşekkür ediyoruz. Onun dışında AMD'nin Ryzen 9950 X3D.
Bunları işte çok anlamıyorum.
Çok basit Özetleyeyim mi?
Bende bu var.
Evet.
Alabileceğin en güçlü ekran kartı, alabileceğin en güçlü işlemci.
Galiba değil mi? Bende öyle bir şey var. Öyle bunu bir alt modeli olabilir.
Süper. Benim için bu yeterli zaten yani.
Bu anakartı...
Ah.
Ya RAM'leri kırmayalım, RAM'ler çok pahalı.
<laughs>
<laughs> Bu anakartı ilk defa ben de şu an göreceğim bu arada. Hatta bence birlikte bakalım buna. Beyaz ve metal tonlarındaymış bu arada. Bayağı iyi duruyor. Benim saçma bir fantazim var.
Ya ben bu kasalardaki fanteziyi anlamıyorum ya.
Videolarda pek yapmıyorum da bak. Şu poşetten çıkarttığımızda şunun kokusu.
Ben kasamı görmüyorum bile. Tövbe tövbe.
Çok yoğun bir kokusu yok yani. <laughs> Önceki.
Oh.
Ama yeni
Yeni kablo kokusu var gerçekten.
Oh. Anakart be.
PCB kokusu işte böyle.
Evet, evet.
Bayağı şıkmış bu arada.
Bu arada evet, çıkarınca daha da beyaz göründü poşetin içinde, o kadar beyaz olduğu belli olmuyordu.
Burada 9 tane fanımız var mesela. O da işte birbirimize video atıyoruz.
9800 X3D mi varmış?
Böyle bir setup mı istiyorsun? Şöyle bir şey istiyorsun? Mesela bakıyor bazılarında öndeki fanlarla farklı, yandakiler farklı.
Ben hiç kasaya bakmadığım için benim için hiçbir önemi yok ya.
Onlara takılıyor. Dedim hepsi aynı olacak. <laughs>
Bir de onun uygulamadan yapması da biraz daha zorlaşıyor.
Evet, şu an kullandığım bilgisayarda bir kısmı sıvı soğutmaya bağlı, bir kısmı anakarta bağlı, böyle bir garipti.
Bilen birinin yapması gerekiyor yani onu. Saçma sapan.
Bunların hepsini tek bir yere dokunacaksın.
Çok uğraştım bir de ya onları tek bir renk yapabilmek.
Güzel.
Yani aslında çok basit bir şey. Hepsinin bir renk yapmasını istiyorum. Onu yapmak için 2-3 gün falan verdik Mali ile beraber. Mali Anıl.
Burada öyle dertlerimiz olmayacak ve çok havalı bir şeyimiz var şurada bak. Şuna gerçekten bakmak istiyorum.
O ne?
Bıçak versenize ya.
Oy. Aç.
Ya. <laughs>
Harbi çıkarttı bu arada.
Fatihcan bırak bırak. <laughs> Bu büyük ihtimal Türkiye'de ilk bu videoda göreceksiniz. Yani ya yayınladığımız hafta satışa çıkar ya da birkaç haftaya falan satışa çıkacak. Yani biz böyle
Acayip iyi bu arada.
Lansman ürünü gibi.
evet önden aldık gibi oldu. Bakın bu sıvı soğutmanın önünde 6.63 inç mi? 6.6 civarı büyüklükte bir ekran var ve yana doğru uzuyor. Yana doğru uzadığı için bununla hologram benzeri efektler yapabiliyorsunuz.
Acayip güzel bu arada.
Şey böyle New York'ta, Hong Kong'da falan böyle Reels'lar, Reels'lar düşüyor ya böyle.
Japonya'da falan aynen.
Çok
Köpek balığı çıkıyor falan
Ha,
güzel bu arada.
filan.
onları yapabiliyor bu ekran.
Kesin buraya GNG logosu koyup geçeceğiz buraya ya. Öyle görünüyor.
<laughs>
<laughs>
Bunlar şu anda altın, pırlanta gibi bir şey.
Sıvı soğutma çok güzel.
Viper'ın 48 GB'lık RAM'leri ve 4 TB'lık M.2 SSD'si var
Benimki 64 kardeşim. 48 az gelir.
burada. Ve gerçekten şunu chain olarak takabiliriz ya.
Koymuşum. Uzi'ye koymuşum.
Keşke yetişseydik öyle bir şey harbiden.
Harbiden bu arada Mio'yu koyarsın oraya ya.
Düşündüğümden daha güzel duruyormuş. Ve anakartın üstünde de güzel duracak bence. Şu üst kısımları RGB.
RGB mi orası?
Evet.
Tahmin etmiştim yani.
<laughs> Tabii ki.
<laughs>
<laughs> Bu arada 64 ya da 128 GB RAM olsun istiyordum aslında bu sistemde ama hem beyaz olacak hem de üstü RGB olacak dediğimde tek seçenek buydu.
Uzi'ye disk geldi. Aa evet, okey.
Ve aslında oyun odaklı bir bilgisayar topluyoruz. Oyun bilgisayarları için ben 32 GB tavsiye ediyorum. Burada 48 var, yani yine sana fazla fazla yetecek.
Orada da sen bana bir açıklamıştın onu ama çok anlamadım ya ben sen açıkladığında.
Ya o RAM'i çok abartırsak oyun sistemleri için mantıksız hale gelmeye başlıyor özetle yani.
İyi, okey peki.
Benim için yeterli olan buydu zaten.
Şu güç kaynağı siyah fakat bu gözükmeyecek, zaten kasamızda arka bölümde yer alacak.
Aleykümselam verdiye hoş geldin.
Onda da beyazda 850 wattlık seçeneğimiz vardı ama ben dedim ki Olmaz.
1200 watt iyi ya bu arada.
<laughs> 1200 olması lazım en az. <laughs> O yüzden o siyah ama dediğim gibi görmeyeceğimiz için herhangi bir sıkıntı yok. Sadece kabloları gözükecek ama kablolar da gözükmesin diye kabloları da RGB'ye çevireceğiz.
Bunu da tahmin ettim.
Oha.
Senin zaten kablo görünmeye karşı bir şeyin, faşistliğin var kablolara karşı.
Abartmış bu arada.
<laughs> Öyle demeyelim de.
<laughs>
<laughs> Yine burada Asus'un ROG serisinden klavye, kulaklık ve mouse üçlümüz var ve tamamen cam ve beyazdan bir kasamız var.
Biliyorum biliyorum ya. Ben bir tık daha geleceğe yatırım mantıklı aldım Süleyman'cığım.
En çok istediğin
Benim Uzi kadar param yok abi. Alıyorsun bir kere, devam ediyorsun kullanmaya.
şeylerden bir tanesi de buydu.
Evet kesinlikle. Ya o işte influence edilmenin olayı tamamen o işte TikTok'ta gördüğüm ve aa bunu yapmam lazım dediğim <laughs> kasalardan.
Şimdi tornavida bulalım.
Ben başlıyorum.
Başından itibaren sana yaptırsam mı diye düşünüyorum ya her şeyi.
400K olabilir bu arada. 5090 zaten kendisi 100-120K falandır diye düşünüyorum.
Kritik şeyleri senin yapman lazım bence. Ben senin çırağınmışım gibi davranabilirsin bana.
Hem beyaz
Bence işlemciyi
Kararım kombi.
hem 32 GB.
takabilirsin ya. Bozulursa hem anakart hem işlemci bozuluyor.
Takarım ya. Takarız ya, bir şey olmaz.
<laughs>
Şimdi önce işlemcimizi anakarta takacağız.
Ha bir de takacaklar.
Evet.
Burada çok fazla kırılabilecek pin var.
Evet farkındayım.
Bak şunlara...
Ben bu işlemi daha önce yaptım ya bu arada.
Ama ben nasıl eğleneceğim ya?
E çok kolay taktı.
<laughs> Başardım. <laughs>
Acayip güzel yapacaklar bu arada. Of.
Bu kasanın önünde bir ekran var. Ekran olduğu için HDMI'miz da var. Yani bildiğin ekran kartına bağlıyoruz bunu, aslında ikinci bir monitör takmışsın gibi çalışıyor.
Oha.
CS oynanmaz yani ama değil mi?
Oynanır.
O kadar değil.
HDMI'den görüntü alıyor sonuçta ama yan bakman gerekir bir de.
Tabii öyle olması lazım ya.
Bunun da bir konseptini yapsak.
Geleceğe yatırım yapmak lazım.
Bu ekranda kaç vurdum?
Uzi gibi bilmiyorum, belki adam saniyede 10 bin belki 20 bin para kazanıyordur.
Öyle bir
TL kazanıyordur.
ekran görüyorsun.
Ya işte şaşırma oğlum bu kadar her şeye.
Mali gerçekten mi şaşırıyor her şeye?
Evet gerçekten şaşırıyor.
Evet. Benim bilgisayar falan böyle heyecanlarım yok ya yani şu an.
5090'ın olsa sarılıp uyumak istemez misin?
Yok, hiçbir anlam
İsterim bu arada.
Çünkü 5090'ın ne işe yaradığını bilse sarılıp uyumak ister.
ifade etmiyor. Yani ben hiçbir anlam ifade etmiyor genel olarak.
Al al kardeşim. <laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
İçinden PCU mu çıktı onun?
Bu birinci verse'tü.
Ha, PCU aldı.
Şimdi aslında önce anakartı yerleştirmemiz lazım. Ama bu benim ilk defa kurduğum bir sistem türü.
Tamam.
Yani böyle güç kaynağı arkada falan. O yüzden bence fanları ve güç kaynağını şimdi halledelim. Sonra bunlara geçelim.
Vallahi hurdadan hiç PC toplamadım.
Okey.
Hiç toplamadım.
Çok iyi ya.
Bu arada kamera arkasında Anıl'a da bilgisayar topluyoruz.
Uf fan.
O da şu anda bir taraftan parçaları topluyor. <laughs>
Baksana yanında.
<laughs> Lootlar burada.
Sandalye çekmiş ona. Parçalı.
Şimdi bizim burada kullanmadığımız her şey Anıl'ın işine yarayacak. <laughs> O yüzden böyle sürekli Anıl'a bir şey verdiğimi görebilirsiniz.
<laughs> Bıçağı çıkarıp yapıyor ya bir de patlatıyor beni ya. Allah'ım ya. Ha hurdadan güzelse sıfırını düşünemiyorsun, anladım. Ya mesela benim bilgisayarı kurarken falan var ya, çok güzeldi ya. Çok inanılmaz güzeldi. İlk çalıştığımda falan çok hoşuma gitmişti baya. Oğlum adamlar bilgisayara edit yapmış ya, inanılmaz güzel. Ben burada ilk defa böyle bir video izliyorum.
O zaman şimdi sırada RAM'lerimiz var. <laughs>
Şey değil mi bu ya, ekran kartı? Kandıramazsın beni sen.
He, albüm nasıl gidiyor? <laughs>
Bakamadım ya buradaki. Albüm iyi diyor. Birinci olduk.
Global 1. Global 1'e giren ilk rap albümü şu an
Aa, albüm çıkmamış bak videoyu çekerken.
Evet.
Türkiye'den yani.
Rap değil komple. İlk albüm.
Komple.
Aynen.
Uzi yapar ya adam biliyorsa.
Zaten önceki rekor da bizdeydi ya.
Oo kral. <laughs> İlk tuşa basarken bir kalp krizi oldu. Hatta bir hata da verdi. 08 hatasında RAM'ler eşlenmedi. Böyle bir 5-6 dakika bekledik anca öyle şey oldu. Şu an global 1'de mi? Bilmiyorum. 90 dakika sonra.
Şu an bir saatten fazla oldu kayıtta değiliz. Çünkü burada bir problem çözmeye çalışıyoruz. Yani burası bir anda değiştiyse sizin için. Aslında biz bayağı bir şey yaşadık. Utku çözdü her şeyi.
Ben her şeyi hallettim.
Problemler çıktı.
İlk başta izledim.
O bayağı sıkıntıydı ama hallettik sonra.
Bakalım Lemur yapabiliyor mu diye. Baktım ki yapamıyor dedim.
Çözüldü.
Hemen yapayım ya. Siz çok heyecanlıydım ya.
<laughs>
Bu sıvı soğutmanın radyatörü birazcık geniş bakın. Burada fazladan bir çıkıntısı var.
Okey.
Normalde bu borular ya bu tarafta ya bu tarafta oluyor. Ve bu genişlikten dolayı bunu buraya sığdıramadık. Buraya da sığdıramadık.
Okey, yatay yapmışlar ufak.
Buraya da sığdıramadık. Hiçbir yere sığmadı. Şu anda muhtemelen belli olmuyor ama bu yamuk.
Keşke söylemeseydik bunu ya.
Evet yamuk, onu görüyorum.
<laughs>
Ama biz sanatsal olarak yamuk olmasını istediğimiz için yamuk.
Ben görüyorum.
<laughs>
Dışarıdan bakınca yamuk olduğu görünmüyor. Belli olmuyor bu arada.
Bir de işte oradan anakartın güç kablolarını vesaire geçireceğiz diye bayağı bir çalışıldı burada. Ama şu anda hiçbir problem kalmamış olmalı. O yüzden artık sıvı soğutmayı takabileceğimizi düşünüyorum.
Hadi inşallah.
Nasıl gözükecek çok merak ediyorum bu arada ekran.
Şimdi kablolama kısmını ben komple devralıyorum.
Tamam.
Tamam.
Sen ellerinden öper.
Sen biraz dinlen. <laughs> Devam.
Hiçbir şey yapmadı zaten. Yapmış mı?
Ve kasa ekran kartı hariç olarak hazır ama aşırı takıldığım bir şey var.
Acayip iyi yaptı bu arada.
Bakın şu ekran var ya önde. Bunun için bir tane USB, bir tane de HDMI bağlamanız gerekiyor ve bunu buradan böyle yürütmeniz gerekiyor.
Okey.
Acayip garip. Hiçbir şekilde de gizleyemiyorum yani gizleyebileceğim hiçbir yol düşünmemişler. Aklıma şey geliyor. Şurayı böyle punchla deleyim. <laughs> Şuradan aşağı gitsin direkt, bir şey olsun. Neyse ekran kartı bağlayalım.
Evet hadi lütfen.
Belki ekran kartını koyduğumuzda orası gözükmez.
5090.
Görünmeyecektir büyük ihtimal belki.
Mendebur Lemur Uzi'ye bilgisayar topluyor.
Reis geldi reis.
Kadrocuğum hoş geldin.
Mali öf yapmadın.
Wow.
<laughs> Ters açıyorum.
Kanka bunu nasıl, nereden alışık olabilirim ki bunu?
Parçalamamız lazımdı onu işte.
Ha?
Oo.
Oo güzel.
Geldi.
Oğlum o ne lan, çok güzel. İyi ASMR.
Oo.
O ne?
Asus yüzüğü.
<laughs> Ya ilk defa böyle bir şey gördüm.
Çok iyi.
Ya ben moralim bozuluyor bak. Bende de 5090 var. Benimkinden ne çıktı göstereceğim.
4070 Super açarken bir şey hissetmedim oğlum. İki tane fanlı küçük bir şey çıkıyor anasını satayım. Benimki şey küçük kasa diye küçüğünü almıştım. E şimdi bu kasaya küçük geliyor. O yüzden böyle 4070 Super şöyle küçük bir şey kaldı bende. O kadar büyük bir şey değil.
Var.
Böyle şey hayal gücünüz şey olmasın çok.
Benden bu çıktı. Bu ne şimdi?
Sana yakışır zaten dostum. Olur mu iş?
<laughs> Benim parmaklarım olmaz ki.
Benimkine de olmaz büyük ihtimal.
<laughs>
Oldu ya, biliyor musun?
Oy, Asus yüzüklü.
Hazır mıyız?
Kurdele kesim elimde.
Hadi bakalım bismillah. Çalıştı mı? Oy.
Oh yeah.
Abi Uzi ben burada ne işim var diye bakıyor ya.
Şu ekran aşırı aşırı iyi duruyor bu arada ya.
Of çok güzelmiş lan.
Kalitesi de çok iyi ve çok havalı duruyor.
Ben bunu görebilsem ben de kullanırım böyle bu arada.
Abi bir şey değil. Eline sağlık dostum.
Senin de eline sağlık. Şu an öndeki ekranımız gelmedi ama Windows'u kurduktan sonra vesaire gelebilir. Şu an içinde herhangi bir işletim sistemi olmadığı için emin olamıyorum. Bütün fanlarımız çalışıyor, bütün RGB'lerimiz çalışıyor. Tabii ki şu anda kontrol edemiyoruz ama her şey çalışıyor gibi ekran hariç.
Süper süper süper.
Evet.
Güzel tamam.
O da çalışır.
Bakacağız ona da. Şimdi ben bunun bütün yazılım kısımlarını vesaire halledeceğim. Bu arada videonun devamında Utku'ya geçeceğiz. Utku masasından sandalyesine aklınıza gelebilecek her yeri bembeyaz siparişler verdi.
Oo güzel.
Beyaz sistem yapacağız komple.
Orada devam edeceğiz.
2 gün sonra bakalım.
Evet, yeni bir gündeyiz. Dün kasayı final haline getirdim ve hem monitörümüz hazır hem kasamız hazır.
O monitör ne oğlum?
Biz de hazırız.
Sendeyiz. <laughs> Biz de
Hoş geldiniz.
Transformers gibi bir monitör.
hoş bulduk. Şimdi ben gece kasayı bayağı bir delik deşik ettim. Ama o sırada
Uzi değiştirmiyor abi üstünde. Adam bu kadar zaten.
kayıt almadık. Şöyle hızlıca bir özetleyeceğim sadece. Şu öndeki ekrandan gelen HDMI kablosuna çok takıldığımdan bahsetmiştim herhalde.
540 Hz mi? Çüş.
O şu anda kasanın altındaki bir delikten çıkıyor. Şöyle şuralardan cırt kelepçelerle 9 delik daha deldim sanırım oraya.
Oha bayağı yapmış lan.
Onlarla <laughs> birlikte oradan devam ediyor.
Manyak.
Onun dışında gözükmeyen yerlerinde de delikler var ama çok önemli olduğunu sanmıyorum yani.
Olabilir.
Burası da gözükmeyen bir yer zaten yani. Kasanın altı komple.
Ama eşofman aynı sanki 2 gün değiştirmemiş kral.
Ve tamamen körlendi bu arada. Çok iyi denk geldi orası yani. Hiçbir açıdan o kabloyu göremiyorsun artık. Şimdi monitörü ben de ilk defa göreceğim. Bu benim kullandığım monitörün iki üst versiyonu, üstelik beyaz.
Beyaz.
Olay zaten tamamen beyaz olması benim için.
Beyaz önemli.
Bunun olayı ne biliyor musun? 2K çözünürlükte 540 Hz veriyor. Bu çok ciddi bir oran bu arada.
Çüş. Çüş.
Hani 2K'da 240 Hz'e biz muhteşem diyorduk. 540 artık.
Benim için o kadar anlaşılmayan bir şey ki en son monitörün 60 Hz'ini falan kullanıyormuş. <laughs> Güncellemediğim için, her şeyi hiç oynamadığım için 60 Hz'de oynuyormuş.
<laughs> Ayarı var onun, muhtemelen onu yapmamışsındır.
Salak ya.
Bir de artık sen hala CSGO oynuyor musun?
Oynuyorum. Şu an
700...
Oy, CS'de var ya inanılmaz olur.
tek oynadığım şey o. Bir de 5M'e tekrar düşmeyi düşünüyorum.
Peki onu böyle profesyoneller böyle çözünürlük düşürüp falan oynuyor ya, öyle oynuyor musun?
Onu da yapıyoruz evet, o genişletme falan.
Ha.
16 16 kaçtı? 16 4 müydü? 16 ha 4 3 4 3 aynen.
Bunu eğer 720p'ye düşürürsen 720 Hz oluyor.
4-3 4-3 he.
Çok iyi.
Aynen aynen. Aynen.
Ya fark edilebilir mi bilmiyorum bu arada.
Bunları söylemeyeceğim ki az adam vurursam şey olmasın hani o sistemde nasıl bu kadar az vurulur?
Şey dersin. Ayarını açmamışım ya. <laughs> Bu arada bu bir OLED monitör ama tandem OLED teknolojisiyle üretilmiş.
Oo.
Yani standart OLED'lere göre daha yüksek parlaklıklara çıkabiliyor. Oyun odaklı bir monitör olsa bile DCI P3 renk gamutunu %99,5 oranında destekliyor. Yani profesyonel kullanıma da göz kırpıyor diyebilirim. Bıçak var mı?
Yok ya, deplasmanda olmadığım için bu sefer getirmedim.
<laughs> Aha Allah.
Bu sefer ben deplasmandayım.
<laughs> Çok iyi ya.
Sadece kamplarda kullanıyordunuz hani abi. <laughs>
Çüş. Adam pala çıkarttı.
Kutusu ciddi büyük. Monitör 26,5 inç bu arada.
Aşağıdan mı kaldırsak?
Bence yere alalım, öyle kaldıralım.
Monitör kolu var evet. Uf, kutulama çok iyi bu arada.
Oğlum çantadan da sende olmayan bir şey çıkarsa var ya abi ben çok üzülürüm şu an, biliyor musun? Yüzükler de.
Sattık onu ya.
<laughs>
<laughs>
Dün direkt Asus Türkiye'ye yazdım. Dedim ki şu sıvı soğutmada benim gözüm kaldı. Bu kesin kırılacak dedim. Bana da ayarlayacaklar.
Düşünsene yolluyorlar, içinde yüzük yok.
Bunda yüzük yok ki, yüzük
Aa.
Aa şey pardon evet.
ekran kartı. Yüzük zaten alamıyorum. Ondan ben vazgeçtim. O sana özel olsun.
Bunu kullanmayacağız ama bu da çok havalı duruyor ya.
Evet ya, Asus bu son dönemde özellikle bu ROG serisinde monitör ayaklarını çok güzel yapmaya başladı ama ben de kullanmıyorum.
Uf, oğlum çok güzel olmuş lan.
Ben de monitör kolu kullanıyorum.
Bu da fazla havalı çünkü yani o monitör ayağı. Çeyizime koyacağım bunu da.
<laughs> Çeyizime koyacağım diyor ya.
Harbi çok iyi değil mi ama?
Ya benim bunda da gözüm kalacak ama ya.
Oha çok güzel lan.
Şu olay çok iyiymiş bu arada.
Acayip havalı duruyor. Bak bu bendekiyle aynı, bunda sıkıntı yok. <laughs>
Sende bunun siyah mı var yoksa niye arkasının önünden daha havalı yapıyorlar acaba yani?
Siyah bendeki. Aslında artık oyun setuplarını böyle ortalığa da koymaya başladılar ya, arkası da gözükecek şekilde.
Ya benimkinin arkası o kadar sağdı ki.
Ve bunu göstermek istersin yani.
Şey diye bir olay var, gördün mü?
Bayağı güzel duruyor.
Koltuk sistemlerini işte ev dekorasyonunu köşeli yapmak sınıfsal bir şeydir diye.
Harbiden onu nasıl buldu ya? Ama şimdi ismin olunca bulduruyorsun ya ister istemez.
Zengin bir ailede doğmuşsan her şey ortada, mesela atıyorum koltuk takımları salonun daha ortasında duruyor.
Ya mesela atıyorum ince hesaba yazmışlar ki Uzi'ye mesela şey toplayacağız, bilgisayar toplayacağız. Monitör kolu beyaz bulur musunuz? Adamlar direkt bulmuştur.
Ama fakir bir ailede doğduysan her şey duvara yapıştırılıyor.
Ha evet.
Ha, bizde her şey duvara yapıştırılarak yapılıyor.
<laughs>
Metrekare.
<laughs>
<laughs>
Benim de öyle abi. Ben de duvara yapışık oturuyorum şu an. Ne alaka abi? Fakirlikle alakası yok ya bu iş. Metrekareler küçük abi. Biz Uzi gibi villada mı yaşıyoruz?
Yemedi ya. <laughs>
Şimdi
Uy.
Sanki var ya dükkan açmış gibi oldum yani.
<laughs>
Bunu aynı şeyi ben de hissettim bu arada. Ay, her şey beyaz ya. Beyaz fetişi.
Evet, setup'ımız hazır. Galiba sen bunu hiç açmadın. O zaman buyur.
Evet, daha hiç açmadım. Bismillah diyorum. Alkış.
Şimdi ilk yapacağımız şey ne? Ayarlara giriyoruz.
<laughs> Hertz'i mi düzeltiyoruz?
Adam Epic Games yüklemiş, oradan gördüm.
Bak 59. Tam sınır.
Buradan 540 Hz'e gidiyoruz.
540 Hz.
<laughs> Fark ediliyor bu arada ya.
Çüş.
Bak mouse'la birlikte bakarsan fark edeceksin.
O kadar anlamayan bir adama söylüyorsun ki ama gerçekten belli oluyor.
Evet, şimdi bir oyunları yükleyelim. Sonra devam edelim.
5 saat sonra. Aşırı iyi lan. Ay. Acayip güzel olmuş bu arada.
Şimdi bizim Utku'yla her çekimimizde bir aksilik çıkıyor.
Ne oldu?
Ama fix çıkıyor yani kesin. Dedim ki yarınki çekimimiz bizim bir saatte, bilemedim 1,5 saatte biter ya, ne olacak dedim.
İstiyorum.
Kasa zaten hazır, kuracağız. Olacak, bitecek.
Ben ne dedim?
<laughs> O da dedi ki kesin bir şey çıkar dedi. <laughs>
Yani ikimizken zaten geçen sefer videoda da görmüşsünüzdür. Su bastı, bir şeyler oldu eve.
Ne oldu?
Sonra bu katı başka bir zaman su bastı. Lemur dedi ki ben inanmıyorum bu sefer bir şey olmayacak. Zaten halihazırda su da bastı, o da geçti. Artık çok bir imkanımız yok. Bir şey olacak. Kesin bir şey olur dedim yani. Ve oldu yine. Sen anlat da ben daha fazla rezil olmak istemiyorum.
Ya ben anlatırsam ama biraz dalga geçer gibi olur.
Sıkıntı yok.
Gerçekten TR'nin en iyi setuplarından biri olmuş.
Zaten dalga geçilecek bir konu yani.
Şimdi en
Belki iki monitör daha olsa çok çok daha güzel olabilirdi. Böyle geniş ekranda Mortal Kombat'ı görmek isteyebilirdim.
son nasıl kestik videoyu? Kasayı kurduk, çalıştırdık. Ha, oyun yükleyelim dedik ya. Ben de Uzi'ye dedim ki <laughs> bir Steam'ini indir işte, Steam'ini gir de oradan
Ama masa ona göre yani. Masa küçük zaten. Adam bu kadar istemiş. Sen de haklısın. Ne yapacak gerçekten? Doğru doğru. Ama böyle 3 tane monitörde böyle kocaman bir Mortal Kombat şey güzel oluyordu.
oyunları indirelim dedim. O sırada da başka telefona mı bakıyorum, bir şeye bakıyorum. Döndüm dedim ki bu Steam niye kırmızı?
Eyvah.
<laughs> Ama bu birkaç dakikalık süreçte o kırmızı Steam'e defalarca giriş talepleri, şifreler girilmiş.
Kırmızı Steam mi?
<laughs>
Doğrulama yaptım ya direkt. Ya ben Steam'i indirdim. Normal Steam yazdım işte arama motoruna. Steam girdim tık. Hemen öyle rastgele baktım.
Aa, random Steam indirmiş.
Normalde de o kadar çok uyarırım ki insanlar. Bizim stüdyo bilgisayarında işte bütün projelerimiz, her şeyimiz aslında işimizi bütün kazandığımız şeyler stüdyo bilgisayarında var. Oraya da bir şey indirirken 50 kere dikkat ediyorum. Şimdi bilgisayar yeni daha açılalı 3 dakika falan olmuş. İlk indireceğimiz şey Steam'den herhangi bir şey olacağını düşünmedim yani.
Steam.
İndirdim. Rengi de kırmızı diye yani çok takmadım. Böyle özel bir gündür. İşte ne bileyim bilmem ne haftasıdır falan diye rengi değişmiştir diye düşündüm yani.
Aa.
İndirdim, şifreye girdim, kabul etmedi. Bir daha girdim. Sonra işte doğrulama istedi. Mail onayı istedi. <laughs> Mail onaylarını verdim.
Ana.
<laughs> Verilebilecek bütün onayları verdim yani. Çaldılar Steam'i sonra. <laughs>
Aa.
Hesabımı çaldılar. Mailimi de ilk başta hemen mailime de kodlar geldi. Mailimin şifresini değiştirdim ama Steam'le hala uğraşıyoruz. Yani ilk indirdiğimiz uygulamada virüs bulaştı <laughs> bilgisayara. Hakan tekrardan yeniden sildi, format attı, tekrar yükledi.
Abi nasıl yapabilirsin bunu ya?
Yani bilgisayarı tekrar bir sıfırlayıp, temizleyip tekrar her şeyi kurduk. <laughs> Şu anda
Hayırlısıyla.
Çok kötü lan.
Harun'un Steam'i açık. <laughs> O da gidebilir bu arada. %100 temizleyebildim mi bilmiyorum. Belki temizleyemedim.
Oğlum trojan yemişler lan.
Umarım onun da başına bir şey gelmez çünkü bundan sonra kullanacağım Steam'de o
Oğlum şöyle mükemmel bilgisayar kuruyorsun, onu trojan gidiyor kanka ya.
gibi görünüyor.
<laughs>
Harun'un Steam bayağı şişkin bir hesabı var çünkü Harun'da arkadaşlar.
Bak bak.
Şimdi önce çok havalı bir şey göstererek devam etmek istiyorum.
Aha ne gösterecek.
Şu ekranın üstünde Rick and Morty stilinde rap yapan Uzi var.
Çok iyi bu ya.
Düştüysen kalk gel kendine. Daha iyisi yok var farkına. <laughs> Seslendiriyorum.
Çok iyi ya bu.
Bununla ilgili şöyle bir durum var. Şimdi ilk önce ben
Evet harbiden bu arada BTC Miner kurdursaydı falan çok iyi olurdu bu arada bu bilgisayarda.
bunu fotoğraf olarak çizdirdim. İşte Utku'nun senin bir tane şey, 2 saatli bir tane pozun var ya.
Bir güzel kazardı böyle BTC'leri.
Onu attım.
Ya onu atıp mı yaptırdın?
Onu attım dedim dövmeleri mövmeleri her şey buna uygun olsun. Ona göre çizdim. Sonra da işte video haline getirmeye çalıştım. Videoda bak, video tarafında tek verdiğim promptu söylüyorum. Ekrandaki karakter eline bir mikrofonla rap yapsın. Ötekinde çünkü saatler vardı. Şöyle duruyordun.
Okey.
Hani tek istediğim şey mikrofonu alıp şunu yapması. Arada bıçak çekiyor.
<laughs> Arada bıçak çekiyor.
<laughs> Ve kesinlikle bunu ben yazmadım.
Program beni tanımış.
<laughs> Aslında amacım şu sağdaki portaldan çıkıp rap yaparak böyle bir taraftan diğer portala
Nasıl bu kadar soğukkanlı? Xabi Alonso. Buzdolabı gibi. İnanılmaz.
How's man talk about pressure? I don't feel pressure. Send a text.
girip kaybolmasıydı. Onu yapay zeka hiçbir şekilde anlayamadı. Ben de bir noktada pes ettim. Neyse, güzel anılar biriktirdik. Şimdi şu sistem ne yapıyor bir ona bakalım. Şimdi aslında hem Counter hem de bir tane yüksek grafikli oyunu indirmek istiyorduk ama bu yaşananlardan dolayı birazcık zamanımız kalmadı.
Oo. Hadi bakalım. Sadece CS okey.
Şu an saat kaç? Gece 4 mü oldu?
4 aynen.
O yüzden sadece Counter indirdim. Şu anda 2K çözünürlükte ve maksimum grafikteyiz.
Oğlum çok iyi lan. Bu arada yine CS'nin optimizasyonunu sikeyim.
Galiba
Bu bilgisayarda bile 380 FPS'e düşüyor ya.
5 yıldır falan CS oynamadım biliyor musun? Burada herkes herkesi mi vuruyor bu arada?
Evet.
Hep benim vuruyorlar peki?
Yapma be CS. FPS drop yiyor adam ya. Uzi kaldıracak şimdi Lemur'u.
Ya 540 FPS zaten şu anda sınırımız ve hep 500 civarlarındayız.
<laughs>
560 bazen böyle bir 400 küsürlere düşüyor. Ama zaten o gözle hissedilebilecek bir şey değil yani.
Bir de Counter zaten en yüksek grafikte oynanmıyor ya.
Evet, grafikleri düşürürsek, düşürebiliyor mu tam şu anda?
Evet ya, Counter gerçekten öyle oynanmıyor. Optimizasyon çok kötü bu arada.
Yani aşırı
Baksana abi, adam düşüyor alıyor, yine aynı FPS alıyor. Nasıl saçma sapan bir şey bu ya.
bir yükselme olmadı grafikleri düşürünce ama bu sefer de 600 civarlarındayız.
Lanet olsun.
Senin FPS'in de düştü.
Lanet olsun.
<laughs> Dur ya oğlum, ben hesabıma gireceğim ya.
Küfür yok.
Şimdi bunların hepsi burada duruyor ama şifre adamlarda oldukları için alabilirler mi?
Oy.
Bu mu olay?
İşte şu an alamıyorlar çünkü takas banı var. Takas banı kalkmadı.
Yeni sahibine hayırlı olsun. <laughs>
<laughs>
Peki hayal ettiğin şey mi şu an bu?
Evet, fazlası ya. Ben bundan çok daha düşük bir şey bekliyordum. Çok daha iyisi oldu.
Adamın zaten hani bilgisayarla çok alakası olmadığı için.
Beyaz olması ve iyi olması benim için önemliydi. Şimdi beyaz ve en iyi olmuş oldu yani.
Ay, klavyedeki şu detay da güzelmiş.
Ben de bana attığın videolardaki görseli fazlasıyla yakaladığımızı düşünüyorum.
Evet, kesinlikle.
Hatta bir tık daha mı iyi oldu ya?
Daha iyisi ya her türlü.
Birazcık beni övsenize ya, <laughs> uğraştım mı?
Her türlü daha iyisi oldu. Sıvı soğutma şov oldu zaten.
O çok havalı
Çok iyi
Onun için
ya.
ya.
uğraşıp yaptığım video da şov oldu.
Oğlum düşünsene, kafanı çeviriyorsun böyle sağda oynayan bir şey var böyle.
Şu
Çok güzel ya.
kısma bu arada şey gelecek. Şu anda zamanımız olmadığı için yetiştiremedim de işte işlemci kaç derece, ekran kartı kaç derece falan onlar gelecek aslında normalde.
Güzel güzel.
Tabii aslında orada CS oynama şansın da var. Orası bir monitör. <laughs> Hem Asus'a hem de İnce Hesap'a tekrar bir teşekkür etmek istiyorum.
Sponsorlu yapıyor aşkım.
Buradaki ürünlerin hepsini İnce Hesap'ta bulma şansınız var. Yani aynı sistemi siz de toplayabilirsiniz ve peşin fiyatına 3 taksite kadar da
Fiyatını çok merak ettim. Bedavaya mı yapıyormuş, hemen bakalım. Nerede? Uzi'nin kasa. Görüşürüz. Ben alacağım büyüyünce mor. Oğlum 350 bin. Çüş. Ekran kartı tutucu yok. Ekstra depolama yok. Monitör yok. Allah kurtarsın, ne diyeyim. Orta segment alternatifte 40 bin liraymış bu arada. Alternatifi buymuş. Bakın arkadaşlar. 350 bin, 40 bin alternatif. Bende prezervatif yok olan var mı, bu PC alırsam beni kötü sikerler. Alternatif buymuş abi. Devam edelim hocam. Bedavaya mı geliyor'nun sorusunun cevabını da aldık.
alabiliyorsunuz. Fakat aklınızda olsun, beyaz parçalar aşırı hızlı bir şekilde bitiyor. Yani biz baktığımızda ekran kartı vardı. Birkaç saat sonra yok oldu. Yani birileri hemen alıyor onu. Öyle bir niyetiniz varsa. Beyaz renkte bayağı bir alıcısı var şu an. Hep işte sosyal medyanın
Bayağı bir alıcısı var hocam.
Biz de alabiliriz her an.
etkisi.
<laughs>
<laughs> Buraya kadar izlediyseniz ve video hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna basarsanız rap yapan Rick and Morty Uzi. Çok mutlu olurmuş.
Rap yapan Uzi için like atıyorum.
Gelecek videoları kaçırmamak için kanala abone olup yanındaki zil simgesine basarsanız da şu an yarı çalınmış olan Steam hesabını <laughs> bize göndermek için. Ben bunu 6 yıl falan söyleyeceğim, ben sana söyleyeyim.
Her beğeni, her beğeni Steam'den 1 dolar arkadaşlar.
Güzel videoydu ya, ben beğendim.
Yeniden bana o kelebek bıçağı tekrar alacağız inşallah.
Beğendim videoyu.
İnşallah. <laughs> Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. <laughs>
İnce hesap. Osus beni duy. Benim de bilgisayara ihtiyacım var. Kimse duymayacak biliyorum ama söylemekten çekinmiyorum. Neyse, siz ince hesap değilsiniz ama like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü Efra'nın buna ihtiyacı var. Hepinizi seviyorum. Yayınlara gelmek isterseniz kick.com/umut003. Bay bay.